Arkadaşlar merhaba. Bugün 26 Aralık Pazar günü 7. günün farmının giriş videosuna Draki ile başlayacağız. Bugün büyük ihtimal yetiştirebilirsem, saate de az kaldı. Toplam 6 adet Draki'ye gireceğim. Drop çıkarsa gösteririm. DC flash'ımızı basalım. Let's go. İlk katımızın bu atlar var ya, atların olduğu kattan ilk VB'mizi aldık. Daha 5 tane hakkımız var VB'lerden. İnşallah daha fazla alırız.
Ağaç eventine geldik yine iki çarla. Çok lag vardı ama ölmemeyi başardık. Yine iki tane Old Draki Supply Box'ımızı aldık. Farm'a iyi başladık. Devam.
Draki'nin son hakkında Alt F4 yapıp S1'e geçmem gerekti. Ağaç eventi vardı. O yüzden Draki'nin 3. hakkını yapamadık. Saat 6'dan sonraki son 3 hakta görevleri tamamlayacağım. Onları da eklerim sonra. Saat 6'yı geçti. Draki haklarımız sıfırlandı. CZ etkinliği için diğer Draki'nin son hakkından çıkmıştık. Görevi bitirememiştik. Yani bugün bu yeni sıfırlanan hakkımızla toplam 5 kere girmiş olacağız. Drop çıkarsa eğer ben size gösteririm.
Eski ağaç etkinliğimize geldik. Hemen Old Draki Supply Box'ımızı da aldık. 4.5K'da leader kasmışız. Güzeldi.
Evet beyler, bugün 5 kere Draki'ye girdik. Normalde 6 kere girecektik de söylediğim gibi CZ'ye geçmemiz gerekti. Alt F4 çektik. 2 tane Draki 5 çıkmıştı zaten, videoda görmüşsünüzdür. Bununla birlikte 3 tane Draki 5 oldu. 2 tane Chitin Shell, bir tane VB çıktı. Bir de MS aldık. Onu da gireceğim şimdi. Drop çıkarsa onu da eklerim. MS'lerden de 2 tane drop almıştık. Flame Ring, Belt of Int. Arkadaşlar Old Health Necklace çıktı. Beyler Narki'ye geldim. Çıkardım şu takıları ve biriken bu kadar şeyi kırdıracağım. Bankada gereksiz fazla item olmaya başladı. Satmam gerekiyor artık. Bu takıları satmakla da uğraşamayacağım açıkçası. Birlikte kırdıralım. Belki deko alırız ya da iyi bir spellstone alırız. Aha. Yani. Direkt mutlu oldum şu an.
Boş. Boş. Şunları atmak yerine keşke boş çıksa ya. Bir de onlarla uğraşıyoruz. Evet, takıları kırdıracağım. Şuradan 3-4 tane Spell Stone alsak harika olur. 1M 600K yapıyor şu an Spell Stone'lar. 2 tane güzel. 2-2 alsak yeterince kârda oluruz. 3 oldu toplam. 2 de buradan aldık. 5 tane. Evet. 5 tane Spell Stone, bir tane bus aldık. Şunları şuraya atalım. Şunlar da çöpe. Ha, pardon. Burada bir tane daha takı varmış. Amulet of ne bu? Int. Şunu da kırdıralım. Oo, 4 tane. Harika ya. Arkadaşlar 9 tane Spellstone, bir tane buz. Bence fazlasıyla kar etti burası. Şimdi oyunumuza devam edelim. Arkadaşlar akşam FT'sine girmeyi başardık. Klan parti kuruluyor şu anda. Mavi kutuyu alabilirsek gösteririm ben. Arkadaşlar FT'yi kazandık. Bir mavi bir coin aldık. JR'ye kadar boş bulabilirsem bir Raven falan dönmeyi düşünüyorum. Bakacağım, slot bulursam söylerim. Arkadaşlar akşam JR'sini kazandık. Silver sırası bizdeydi. Silver Gem. 3 silver, bir green, bir black olarak kazandık. Arkadaşlar JR'den çıktık. Şöyle 1 saat belki 2 saat bir Gargoyle farmı atacağım. TS'mi basıyorum. TS üzerinden gideriz. İlk drop'umuzu aldık. MS verdi. TS'nin kaç dakikası olmuş? 9 dakikadır kesiyoruz. Devam edelim bakalım. İkinci drop'umuz geldi. BES. Şuradan. Devam ediyorum. TS'min 47 dakikası daha var. İkinci besimiz geldi. Burada TS'mizin ne kadar var? 40 dakikası var. 20 dakikadır dönüyoruz. 2 bes, bir tane MS. Bir de şu para eder mi bilmiyorum. MP Recovery geldi. Priest var, Armor 54 atak. Arkadaşlar 3. drop sonunda MD geldi. TS'mize 24 dakika var.
Farmı, Gargoyle farmını bir süre bitireceğim. 21 dakika kala bitiriyorum. CZ'de ağaç çıkacak. Ağaca gideceğim. Aslında devam edecektim. Ağacı boş verecektim ama çok aşırı lag oldu. Ya Gargoyle'de yatmayı göze alamayacağım. Char Rep 5 biliyorsunuz. CZ'ye geçelim.
Bugün biraz işlerim vardı. Akşam saat 1'deki ağaç boss'una yetişebildim. İki çarla da almayı başardık. Yani çok lag vardı ama şans biraz da ya. Ölmeme işi. İki çarla aldık ama artık attı bize. Şimdi hızlıca slota geçeceğim. Farm'a başlayacağız. Şöyle ilk drop'umuz geldi. İkinci TS'nin 23 dakikası geçmiş. Bugün geç başladık. Slotta bakalım geç açılıyor gibi. Buradan birazdan zaten FT'ye geçeceğiz. Umarım FT'ye girersek. Etkinliklerden güzel kastık herhalde. Abim sağ olsun ben yokken etkinliklere girmiş. Devam edelim bakalım. Şöyle çok geçmeden de ikinci drop'umuzu aldık. Ves. Saatimiz 2:46. Bir 10 dakika daha dönelim. Oradan da FT'ye geçeriz. Şöyle son slotu da dönüp FT'ye geçeceğiz. Saat de sanırım 2:55 civarında. Aynen 2:54. Geç kalmayalım. Slotumuz düşsün. Bugün slot biraz kötü herhalde. Benden önce dönen arkadaşa da drop atmamış. Biz de yaklaşık herhalde 1,5-2 saattir dönüyoruz. Ortalama 1,5 saattir. Bakalım sabaha doğru belki açılır. Neyse geçelim biz şimdi FT'ye. İçeri girersem yine sonucu gösteririm. Partimizi bulduk. İlk defa oynayacağım arkadaşlarla ama bunlar da sabit parti. O yüzden mavi alacağımızı düşünüyorum. Sonunda görüşürüz zaten. Son yaratığı da kesiyoruz şeytanı. Partideki arkadaşların eline sağlık. Yani çok güzel burada herkes. %99 mavi alacağız. Bu arada Pame arkadaşımıza da buradan selamlar. Herkese selam gönderdi. Hemen slota geçelim biz de. Bir best drop'u daha aldık. Best boost geliyor ama artık Raptor'lara geçmemiz lazım. Saatimiz 4'e geliyor. Bakalım bugün umarım bir şeyler alırız. Devam edelim. Evet, kayda değer ilk itemimizi aldık. Raptor'umuz geldi. Bugün geç başlamıştık biliyorsunuz. 1.30 gibi başladım. Saat şu an 5. 3,5 saattir aktif olarak dönüyoruz slotu. İlk kayda değer itemimiz. Bakalım yani 2,5 saat falan daha döneceğiz. Umarım slot açılır. 2,5 saatte kapatırız arayı.
Şöyle bir tane de bes aldık. Çok fazla vakit geçmedi. Sanıyorum 5.11 civarıdır saat. Evet, 5.11 oluyor. Besimizi aldık. Sürekli drop atmıyor slot. Çoğu zaman böyle iki Raptor'la kapattığımız, tek Raptor'la kapattığımız günler de olacak. Videoları şeffaf yapmaya çalışıyorum. Yani bizim videolarımızda son videonun hatırına büyük ihtimal çok fazla drop aldık. Sonlarda özellikle. Genelde çok iyi rakamlar kastık. Ama slot her zaman iyi geçmiyor yani. Bazı günlerde 5'e kadar hiçbir şey atmıyor. 5'ten 7'ye kadar çok fazla drop atıyor. Umarım bu o günlerden biridir. Kalan 2 saatimizde çok hızlı dropları alırız. Günü kapatırız. Bakalım, dönelim. Şöyle bir tane daha Raptor aldık. Saat şu anda 6'ya geliyor. 1 saat 40 dakikamız kaldı. 1-2 drop daha alırsak yeterli olacaktır herhalde. Bakalım, devam edelim. Şöyle bir tane de best drop aldık. Saat şu anda 6:20 geçiyor. Bakalım, kötü gibiyiz ama belki bir sürpriz yapar slot. Hemen arkasından şöyle bir tane de Raptor aldık. Bir iki dakika geçti herhalde. Bakalım. 6:21. Güzel. 3. Raptor'a ulaştık. Farmı 7.30 gibi saldım. JR'ye tıkladık klanlığına. Bakalım içerideki partiyi ve kesiş şeklimizi tekrar gösteririm büyük ihtimal hızlandırılmış şekilde. Umarım kazanmış oluruz. Çünkü bugün farmdan çok bir şey kasamadık. Slot drop atmadı. Biraz da geç gelmiştim zaten. Onun da etkisi vardır. Bakalım etkinliklerden günü kurtarmaya çalışacağız. 25 dakikada anca gelebildik ama karşı takım bizden daha kötüymüş sürede. Daha yeni geldiler. Biz de bayağı vurmaya başlamıştık. Bakalım küçük bir PK döner. Umarım kazanırız. Yani gerçekten çok şanslıyız. Karşının bizden daha kötü olmasını beklemiyordum. Ya gerçi bizim partideki player'lar güzel ama mage yoğunluktayız ve çok fazla itemleri yok arkadaşların, magelerin. Ya ben de PK çarı sayılmam. Ben daha çok damage üstüne kurulu bir çar olduğum için. Ama güzel yani, price'larımız ayakta tutuyor bizi. Zaten tiplerinden de belli, ikisi de sağlam adamlar. Asasımız da var güzelce. Gayet yeterli. Bakalım büyük ihtimal sonuna kadar bekleriz. Ben çok sevmiyorum o tarz şeyleri ama oynamak istiyorlarsa da oynarız devaya. Ben sonucu gösteririm size. Karşı taraf aşağıya inmedi. Devayı indiriyoruz şimdi. Sırayı da kontrol etmedim. Bakalım bizde mi? Uzun zamandır silver bar alamıyoruz. Bakalım.
Bizde değilmiş. Güzel ama kazandık. Hiç beklemiyordum yani, parti iteme göre yargılamamak lazım. <laughs> Karşı taraf daha kötüymüş. Onun etkisi. 2 silver, bir black, bir de blue gem aldık. Jere'den, sabah jeresinden. Şimdi biraz AFK alacağım. Ağaç etkinliği var 8.30'da. Alabilirsek yine çiftşer gideceğim. Oradan aldığım box'ları da bugünün drop'una eklemeyi düşünüyorum. Jere'yi kazandıktan sonra çarları CZ'ye getirdim. Şu an saat 8.16. Yaklaşık bir yarım saat içinde büyük ihtimal ağaç düşecektir bu ola. Klandan arkadaşlar zaten bilgisini verir. Ona göre geleceğim. İki çarla oynayacağım. Umarım onu da kazanırız bakalım. Burada yine almayı başardım Oldaki Supply Box'ı.
Onların girişe doğru kanka bir toplu bas kanka.
Çek kanka.
PK attığımız için şu anda
Kür at.
Abi şey mi peki?
gözükmüyor tabii ama PK'ya devam ediyoruz.
Prestiniz var mı başka? Felo'da ben Magi oynayayım.
Zaten şöyle listeyi almışız. Bakalım PK'ya devam edelim.
Felo'da Prest'de
Ben en sonunda
Ziyade kafamda biri.
Mokopalı at.
alırken göstereceğim.
Koş kanka girişlerine koş koş koş.
Hemen şöyle Felo PK'sı ve Felo'yu oynuyoruz aynı zamanda.
Feli'ye vurun kanka uzaktan uzaktan zehirli.
Bakalım kutuyu alabilir miyiz? Biz böyle
Hadi hadi bizde.
çok aldık falan kör.
Uzaktan vurun uzaktan vurun.
Sürekli alıyoruz diyemem ama PK'mızı attık. Güzel de NP kastık. Şöyle Price'ımdan da hemen şeyimi alayım. Old Supply Box'ımı. Ya birkaç arkadaş bana şey sordu. İki çarla hani biz bir tek çarla alamıyoruz, sen iki çarla PK atıp nasıl alıyorsun diye. Ya biz klanca takıldığımız için klandaki arkadaşlar ikinci partiyi kuruyor. Yer oldu mu benim Price'ımı da alıyorlar. Ben çok bir şey yapmıyorum yani, Price'ımı yanlarına çekiyorlar. O şekilde. Bununla da zaten PK atarken bol olduğumuz için iki çara da almış oluyorum. Şimdi bugünlük farmı bitiriyorum burada. Bu son aldığım Draki Supply Box'ları da farma dahil edeceğim. Şimdi her zamanki gibi S3 Maradona geçelim. Genel toplamı ben ayarlayayım. Genel toplamımızı yapıp ne kadar kastığımızı öğrenelim. Videoyu kapatalım. Yine genel toplamımızı almak için S3 Maradona geldim. 3 tane FT coin'i birikmiş. Onları da hemen kırdıralım. Bugünün farm listesine ekleriz. Hemen onu çevireyim ben. Listemi yapıp sonra tekrar açayım. Yine yerimizi aldık hesap yapmak için. Ben gün boyunca yapmış olduğumuz etkinlik ve farm droplarımızı listeledim. Tek tek pazar SC'sinden en düşük sel fiyatlarına bakarak yaptım bu hesabı. Totalde kasmış olduğumuz rakam 177M 775K. Slottan gelen 65M 425K. Etkinliklerden gelen kısmı ise 112M 350K.
Çok güzel bir rakama ulaşmışız bu arada. Bu rakama ulaşırken slottan da çok fazla drop almadık açıkçası. Normalde biliyorsunuz slottan gelen coins miktarımız 20M'de. Ama dün biraz geç başladığım için slota sembolik olarak 17M'e indirdim onu. 17M'den aldım yani hesabı. Bu arada abimin yapmış olduğu droplar, farmlardan almış olduğu 9x Spellstone, bir tane buz ve bestleri de aynı şekilde slottan gelenler kısmına ekledim. Bilginiz olsun. Güzel bir rakama ulaştık yine. Güzel gidiyoruz. Video serimiz de iyi ilerliyor. Düşündüğümüzden çok daha iyi ilerliyor şu anda. Videoları beğenip abone olursanız sevinirim. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere.